Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. L U N C topluluğu, borsanın endişelerini ele alan iki önemli sinyal teklifini kabul etmek için oy kullandığından, Binance, Terra Classic, L U N C, yakma girişimine başlangıçta vaat ettiği katkıyı muhtemelen sürdürecektir. Sinyal önerileri, Terra Classic çekirdek geliştiricisi Edward Kim tarafından geçtiğimiz salı günü, Binance'in yakılan tüm L U N C tokenlerinin yüzde onu yerine yüzde ellisini yeniden basmayı amaçlayan teklif on bin dokuz yüz seksen üçün geçmesinin ardından yakma katkılarında değişiklik yapmasından kısa bir süre sonra sunuldu. Topluluk havuzuna daha fazla fon. Yakılan tokenlerinin çoğunun yeniden basıldığını görmek istemeyen Binance, yakma işlemlerini Mart ayına kadar askıya almak zorunda kaldı ve katkının borsada yakmaya devam etmesi için koşullar önerdi. Borsa, ihtiyaçların bir Mart'a kadar karşılanması halinde yakma işlemlerine devam edeceğini kaydetti. Ayrıca, başlangıçta vaat edilen yüzde yüz yerine işlem ücretlerinin yüzde ellisini yakma planlarını da açıkladı. Kim üç sinyal önerisi sunsa da, bunlardan yalnızca ikisi bu endişeleri gidermeyi hedefliyordu. Teklif on bir bin üç yüz elli sekiz, talep edildiği üzere Binance'in sahip olduğu cüzdanları dahili transferler sırasında yüzde sıfır virgül ikilik zincir üstü vergiden muaf tutuyor. Binance, bu bağlamda topluluğa sahip olduğu cüzdanların bir listesini sağladı, ancak harici hareketler vergi olarak kalacak. Bu teklif başarıyla geçti. Teklif on bir bin üç yüz elli dokuz, gelecekte tokenlerin yeniden basılmasını önlemek için Binance için ayrı bir L U N C yakma cüzdanı oluşturmak için topluluğun onayını istiyor. Yeni cüzdana gönderilen herhangi bir L U N C, senyoraj hatırası hesaplamasının dışında tutulacak ve yanmaya devam edecektir. Binance, senyorajın kapatılmış olmasına rağmen hala açılabileceğinin farkına varır. Bu teklif de geçti. Bu tekliflerin onaylanmasının ardından, önerilen özellikleri uygulayacak olan L U N C blok zincirinin V bir nokta bir nokta sıfır A yazılım yükseltmesini tanıtmak için teklif on bir bin üç yüz altmış yedi dün gündeme getirildi. Teklif altı gün içinde sona erecek ve şimdiye kadar oy veren her doğrulayıcı evet verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.